Evet arkadaşlar merhabalar. Güzel Ö S Y M ayarında, T Y T ayarında güzel bir soru ile soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman şöyle bir şekil var. Üzerine bir tane saksı konuyor ve bu şekilde dönüşüyor. İkizkenar şekline dönüşüyor arkadaşlar ve buradaki kalınlıklar önemsenmeyecektir deniyor. Şimdi bir kere burası yetmişti. Dolayısıyla şuradaki uzunluk yine yetmiş olduğunu yazarız. Ve ikizkenar, bakın burası ikizkenar yamuk. İkizkenar yamukta neydi arkadaşlar? Şuradan aşağı indirdiğimiz yükseklikler, bakın bu köşeden ve bu köşeden indirdiğimiz yükseklikler ne yapıyordu? Sol parça sağ parça eşit olacak şekilde ayırıyordu. Dolayısıyla burası yetmiş ise arkadaşlar burası da yetmiştir. Buranın tamamı yüz yetmişti. Dolayısıyla buraya elli, buraya elli kalacaktır. Ve devam edecek olursak arkadaşlar bir soru çözerken geometri sorusu özellikle tabii ki her soru için de aynı şey geçerli. Verilen bilgileri güzel bir şekilde kullanmaya bakın. Buradaki doksanı nasıl kullanacağız? Arkadaşlar buradaki doksanı şu şekilde kullanabiliriz. Şu kesikli çizgi var burada değil mi? Ben buna şu köşeden şöyle paralel olacak bir şekilde bir doğru çekiyorum arkadaşlar. Ve burayı bu şekilde birleştiriyorum. Ve burayı yaptığım zaman arkadaşlar burası bakın buraya paralel geldi değil mi? Dolayısıyla şu köşe doksan ise bu köşe de arkadaşlar doksan derece olmalıdır. Ve devamına baktığım zaman arkadaşlar şuradaki yuvarlak içine aldığım şu şekilde baktığımız zaman burası bir paralel kenar oldu değil mi? Paralel kenarda neydi? Burası yetmiş ise karşısı yani şurası da arkadaşlar yine yetmiş olmalıdır. Ve devam edecek olursak şuradaki dik üçgene bakın. Şuradaki üçgeni görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar şurasını yüz yirmi ve buranın da yüz yirmi olduğunu gördüm. Yani burada ne var? Bir muhteşem üçlü var. Dolayısıyla arkadaşlar şu yükseklik de yine yüz yirmi olmalıdır. Ve ben x'i arıyordum. Arkadaşlar x'i bulmak için artık her şey tamam. Değil mi arkadaşlar? Böyle burası elli, burası yüz yirmi ve arkadaşlar burada da x var. Burası aslında beş, on iki, on üç üçgeninin on ile genişletilmiş halidir. Dolayısıyla x buradan arkadaşlar yüz otuz olarak gelir ve cevabımız biter.